Bu iktidarı değiştirmek için hani bir CHP'li olarak CHP'nin peşinden koşuyorsun ve CHP sandıkta Erdoğan'ı yensin, AK Parti'yi yensin istiyorsun. Ama bunu yaparken bakıyorsun ki işte sosyal medyaya giriyorsun mesela, bakıyorsun ya senden daha çok gayreti FETÖ'cüler gösteriyor. Senden daha çok gayreti PKK'lılar gösteriyor. Yani CHP'yi desteklemek için, Kemal Bey'i desteklemek için büyük bir şehvet içindeler. Ya insan kendisine bir çelişkiye düşüyor. Ya diyorsun şimdi tamam CHP benim partim. Evet CHP iktidara gelecek, destekliyoruz. Ama bu FETÖ'cülere ne oluyor? İşte PKK'lılara ne oluyor? Ya biz bu çelişkiyi yaşadık kendi içimizde. Yani ben de yaşadım. Eminim milyonlarca Cumhuriyet Halk Partisi de yaşadı. Bunu bizlere yaşatan, yani bunu Cumhuriyet Halk Partililere yaşatan Sayın Kılıçdaroğlu'nun maalesef yaptığı yanlış uygulamalar, yanlış kurgular, işte yanlış açıklamalar, oluşturduğu yanlış proje, efendim ortak mutabakat, ortak politikalar mutabakat metni diye ortaya koydukları o metindeki işte yanlış şeyler, tespit ve çözüm önerileri falan, yani pek çok şey var, pek çok şey var.